Sevildiğimin farkındayım. Ne güzel bir şey sevilmek. Ağrı kesici gibi iyi geliyorsunuz. En zor dönemlerimde beni yalnız bırakmadınız. Ben de sizi seviyorum. Sevdamız karşılıklı. Susup sevenler de var biliyorum. Uzak ülkelerde mesajlar iyi geliyor bana. Tek arzum, tek hedefim sevginize layık olmak. Taşıyabilmek sevginizi. Şu üç günlük dünyada incitmemek, hak yememek, yardıma ihtiyaç duyanlara koşmak, ulaşmak olsun hedefim. Ulaşmak. Ne güzel bir şey sevmek, sevilmek. Ulaşıyorum sevdiklerime, iltifatlar duyuyorum. İlaç gibisiniz. İyi geliyorsunuz. İlaç gibi iyi geliyorsunuz. İyileşiyoruz. İyileşeceğiz. İlaç gibi iyi geliyorsunuz.